Merhaba arkadaşlar. Bu videoda MEKAG, TARKİM ve AGROT hisselerinin teknik analizlerini paylaşacağım. Video kapsamında yaptığım yorumlar herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Video sonunda kanala abone olmanızı rica ederim. İlk hissemiz MEKAG arkadaşlar. MEKAG hissesi yakın zamanda halka arz olmuş hisselerden. Şu bölgelerden 27 liralardan halka arz olduktan sonra bir tavan serisi düzeltme, sonra bir yeni bir zirve, sonra bir derin bir düzeltme süreci ve tekrar yeni bir zirve gördü. Şöyle zirveleri birleştirecek olursak arkadaşlar, şu bölge hissede 94.40 zirvesi ve sonrasında bu zirveyi yakalayamamış. Yani yaklaşmış fakat buradan bir düşüş yemiş görünüyor. Tabii bu düşüş nereye kadar inebilir? Bir yatay destek buna ekleyebiliriz. Çünkü yükselen trend kırılmış durumda. Bu halka arz fiyatından bir trend çektiğimizde şu an şu trendin altında görünüyor arkadaşlar. Ki burası aslında güzel, önemli bir majör trend. Bu trendin altında şu an hisse seyrediyor kapanış olarak. Dolayısıyla teknik olarak aslında stop. Kısa vadeli baktığımızda şu bölgeden zaten daha önce stop olmuş. Bu daha kısa vadeli trend. Bu durumda takip edilecek stop seviyesi şu arkadaşlar. Güncel destek seviyesi olarak şu bölge bu hissenin yatay desteği arkadaşlar. Burası önemli. Şundan dolayı şurada bir tobo yapmış hisse gördüğünüz gibi. Şurada bir sol omuz, baş, sağ omuz yapıp sonra bu toboyu yukarı kırmış ve üst zirveye doğru hareketlendikten sonra tekrar düzeltmeye girmiş görünüyor. Dolayısıyla şu bölge, yani şunu mavi renkli yapalım. Mavi çizgi artık bu hissede kritik bir destek önemini koruyor. 73.55 arkadaşlar mavi çizgi. Bu çizginin altında kesinlikle stop loss. Zira biliyorsunuz hani halka arz sonrası 72.5 şu zirveyi de aldığımda arkadaşlar 72.5 kesin stop seviyesi. Çünkü şöyle bir risk de var. Şu mor çizgiyi kaldıralım.
Şurada bir ikili tepe görüntüsü ve bu eğer ki mavi destekte kırılırsa düşüş şu alt seviyelere kadar inebilir, 50'lere. Bu da stop loss maliyetini artmasına neden olur. Düşen anlamında da peki mavi çizgiye değmeden dönerse dönüşten nasıl emin olacağız? Bunda da belki 4 saatliğe çevirsek daha iyi gözükecek. Şöyle bir düşen var burada da. Şöyle bir düşen trend. Minör bir düşen trend 4 saatlik. Görüyorsunuz. Şöyle bir düşen trendimiz var. Yani bu kırmızı düşeni yukarı doğru hisse kırmadıkça hissede baskı devam eder. Ancak mavi yatay çizgiden ve düşen kırmızıdan oluşan bu üçgen içerisinde düzeltme biterse ve bu kırmızı yukarı kırarsa o zaman formasyonun rengi değişir. O zaman şu meydana gelir. Şu büyük bir çanak. Tabii bunlar öngörüsel olarak söylüyoruz arkadaşlar. Hani mesela şu şöyle, belki bir de şöyle bir şey olabilir. Hani bu da bir kulp yapabilir. Hani şöyle bir fincan kulp gibi bir formasyonda olabilir. Ancak bunları konuşmak için şu an erken. Önce bu hissenin şu düşen kırmızıyı yukarı kırması lazım ve 72,5'un altına kesinlikle inmemesi lazım. Şurası çok kritik seviye arkadaşlar. Çünkü yükselen trendleri aşağı kırmış. Bu kırılımlar teknik olarak stop olmuş hisse. Ancak buralardan bir yatay bir düşüş, yatay bir bölgeden dönüş yaparsa, ki en yakın bölgede burada 72,5, buradan bir dönüş yaparsa hissede görünüm tekrar pozitife döner. Tabii bunlar kısa vadeli teknik analizler. Burada amacımız uzun vade anlamında uzun bir derin düşüşten korunmak. Pozitife dönünce gördüğünüz gibi bu şu yükselen aşağı kırılmış. Şunun rengini değiştirelim. Mesela şu yeşil olsun. Yeşil çizgiyi aşağı kırmış. Dolayısıyla artık kırmızı düşene bakacağız. Bu kırmızı düşeni yukarı kırmasını bekleyeceğiz ve maviden destek almasını bekleyeceğiz. Mavi aşağı kırarsa stop. Evet, tekrar günlüğe dönelim.
Görüntü bu şekilde arkadaşlar günlükte. Durum bu. Şu bölge kritik. MEKAK'la ilgili diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Stop seviyemiz belli. Zirve hedefi bu. 94.4. Kritik desteğimiz de 72.5. Sonraki hissemiz Agrot. Agrot tabi daha yeni halka arzlardan. Bunda da şöyle bir durum var arkadaşlar. Halka arz fiyatından gelen bir yükselen trend var. Şuradan bir halka arz, sonra hızlı bir yükseliş, sonra düzeltme, hafif düşerek bir yatay düşüş, sonra tekrar bir rally ve şu an tekrar bir konsolidasyon başlangıcı görünüyor. Bu anlamda hissede düşen tepeler oluşmaya başlamış. Yani şunu 4 saatlik olarak baksak daha net ortaya çıkacak zaten. Şöyle gördüğünüz gibi düşen bir trend oluşmuş durumda. Tabii burada bu kırmızı düşeni yukarı kırmadıkça hissede baskı devam eder arkadaşlar. Stop olarak yani yeni pozisyon açanlar için de kısa vadeli stop seviyesi şu bölge olabilir arkadaşlar. Şurada bir ikili çizgi var görüyorsunuz. İki tane mum var. Burada bir minör destek söz konusu. Şu desteğin üzerinde kaldığı sürece stop seviyesi bu kabul edilerek tutulabilir. Ancak bunun altında hissede düşüş devam eder. Buradaki yatay desteğimiz 38.60 arkadaşlar. Şöyle siyah yapalım. 38.60 kesin stop seviyesi. Bunun altında stop olur, sonra döner buralardan kırmızıyı kırar ve bu siyah çizgi kırmızıyı yukarı kırarsa tekrar pozisyon açılabilir. Ancak burada amaç stop loss'un derinleşmeden önlem alınması, kayıpların azaltılması amaç. Çünkü bu gördüğünüz düşen tepelerle hani siyah çizgide stop olunmadığını varsayarsak kırmızı çizgiyle birlikte düşen bir hissenin geleceği nokta arkadaşlar 27 lira. Yani 38.60'dan stop olup gelip buradaki destekten hisseyi yerine koymak varken ya da başka fırsatlar değerlendirmek varken Buraya kadar düşüşü görmek ve tekrar buradan kalkıp dönüşü şey yapmak ciddi bir zaman kaybı oluyor. Amaç buradaki teknik analizde zaman kaybının önüne geçmek. Yoksa elbette ki hisseler yükselir, düşer. Bu bir doğasında var borsanın. Dalgalanmalar hep olur. Agrot'la ilgili de dediğim gibi çok data elimizde yok fakat kısa vadeli stop loss seviyesi 38.60. Önümüzde de bu kırmızı düşen çizgi var arkadaşlar. Majör destek seviyemiz de 28.44. Üçüncü hissemiz Tarkim. Tarkim'de de şöyle bir yükselen trend vardı minör ve bu trendle bir sıkıntılı bir durumu var. Geçen cuma günü bu trendin altına düştü. Şöyle yaklaştırırsak daha net gözükecek. Şuradan gelen siyah çizginin cuma günü altında kapattı. Dün iğne attı, üstüne atmaya çalıştı. Olmadı, altında kapattı. Zaten endeks de dün olumsuzdu. Bugün ise burada bir yine dirence, yani bu eski destek yeni direnç haline geldi. Bugün de yine burayı zorladı fakat yine üstüne atamadı ve burada bir doji bıraktı. Teknik olarak hisse stop durumunda. Cuma kapanışı sonrası stop oldu. Yatay destek olarak ise şöyle bir destekle takip edilebilir. Çünkü hisse bu eski direnç bölgesi, zaten şurası bir direnç arkadaşlar. Bu direnç sonrası bir tobo yapıyor. Gelip burayı yukarı kırıyor. Hani şöyle bir çanak yapıyor. Çanağı yukarı kırdıktan sonra burada bir yatay konsolidasyon içerisinde. Tabi bu süre zarfında bu yükselen trend zamansallıkla aşağı kırılmış durumda. Bu durumda arkadaşlar bu yükselen siyah çizgiyi şu an kaldırıyoruz. Hisse üstüne atmadığı sürece bir şey ifade etmiyor çünkü. Dolayısıyla burada artık desteğimiz 755,5 lira. Yani Tarkim 755,5 üzerinde olduğu sürece yukarı yönlü şu oluşumu, şu çanağı yukarı doğru katlama potansiyeline sahip olur. Ancak bu siyah çizginin altına düşerse stop loss arkadaşlar. Minörde baktığımızda Şurada minörde küçük bir flama gibi bir şey vardı. Bunu da kırmaya çalıştı ama henüz bunu da başarmış değil tam anlamıyla. Şöyle baktığımızda yine doji altta kalmış. Yani bu da bir direnç yine arkadaşlar. Minör bir düşen var burada. Şurada zirve değmiş olmamış ve iki gündür şey yapıyor, takılıyor bu dirence. Ama bunu yukarı kırarsa o demek ki çizdiğimiz yükselenin de üstüne atmış olacak. Yani şu ilk çizdiğimiz çizgi. Bunu da üstüne atmış olacak. O zaman işin rengi pozitife döner arkadaşlar. Yani Tarkim şu an bu kritik kesişimin olduğu bölgede uğraşıyor. Hem bu yükselen kırmızının üstüne atmaya çalışıyor. Hem de bu minör siyah düşeni yukarı kırmaya çalışıyor. Bir yandan da 755,5'un üzerinde tutunmaya çalışıyor yatay destek. Toparlayacak olursak 755,5 üzerinde olduğu sürece bu hisse yukarı yönlü potansiyelini devam ettirir. Kırmızı çizginin üzerine atarsa veya bu minör siyah düşeni yukarı kırarsa daha hızlı hareketlenmeler gösterir arkadaşlar. Şu minör düşeni yukarı kırdıktan sonra grafik güncellemesine gideriz. Burada oluşacak yeni formasyonlara bakabiliriz. Yani kabaca şöyle bir şey olur. Şu bölgeden bir desteğimiz var. Şöyle bir kanal var. Bunu şöyle düşünün. Şu kanal boyu kadar özetle gideceği yer arkadaşlar. Bu da şöyle bir hedefi olur. Nihai hedef böyle bir şey olur. Kırmızı bir çizgi. 1320 lira potansiyeli var arkadaşlar orta vadede. Ancak dediğim gibi şu şeyden bir kurtulması lazım. Yani 755'in üzerinde kalıcı olması lazım. Ve şu minör düşeni kırması lazım arkadaşlar. Minör düşeni de bu hafta muhtemelen belli olur ki çünkü çok fazla yer kalmamış. Yani şu düşen küçük siyahla yatay destek arasında. Tarkim'de de durum bu arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup destek olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu kanalın gelişimi ve benzer videoların devamı için önemli. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.